Merhabalar, Goncanın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzincan yöresel yalancı bulgur köftesi tarifim olacak. Yöresel ismi lopuk olarak geçiyor. Malzemelerin bir buçuk su bardağı ince bulgur, ıslatmak için iki su bardağı kaynar su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Islatırken kullanırsak bulgur şişerken daha kıvamlı ve lezzetli oluyor. bir adet yumurta kullanacağız. iki veya üç yemek kaşığı un kullanacağım kıvamına göre. Üzeri için sarımsaklı yoğurt ve tereyağı kullanacağım. Yapacak ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.